Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle eğlence parkında eğlence parkında bir şey geçir bölüm oynayacağım. Elimize hangi silah vermiş?
Yani merhaba arkadaşlar, bu arada kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın, oyuncu kanalına.
Unutmayın. Evet. Şey düz maske oyuncu düz kral oyuncu kanalına da abone olmayı unutmayın.
Oyun kanalı bu arada.
Oyun kanalına. Evet. Üç numara öldü. Ben nereden sıkıyor be? Arkadaşlar ben de bunun şeyine şey gıcık oluyorum ya. Yerde buzculara çok sinir oluyorum arkadaşlar. Ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone ol değilseniz de abone olmayı unutmayın. İnşallah yüzü vermez tekrar ya. Ne verdi bakıyorum arkadaşlar hemen. Vektör verdi. İyi. Sevdiğim silah. Hemen şöyle. Şu en sona doğru gidelim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar P U B G yeni bir yeni bölüm geldi. Yeni sezon gelecek. Evet, silah sesleri gelmeye başladı. Şimdi sessizce yavaşça yukarı çıkalım. Bak şimdi. Nereden sıkıyorlar? Gördüm.
Watch out!
Gördüm onu. Şimdi yatıyor olabilir. Bir indi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Tekrar yakalandık. Arkadaşlar şöyle iki numaranın yanına gidebiliriz.
Öldükten sonra yeniden mi doğuyor? Bilmiyorum.
Arkadaşlar. Evet, Uzi verdi. Kötü, hiç e, kötü oynadım. Ara sıra iyi oynuyor tabi.
Drop indi. Drop'a gidelim. Burada çok adam var. Drop'a çok adam gelir şimdi. Aslında drop'u alıp şey, drop'u lootlayıp şey de yapabilirim. Mesela orada gizlenip. Evet, şimdi drop'u alayım. Oha be be. Arkada. Arkalama be. Arkalama be. Arkadaşlar böyle, böyle arkalıyorlar. Ona sinir oluyorum işte ya. Evet. Devam edelim. Leş aldık, başka leş alamadık ya. İnşallah güzel silah vermiştir be. Vektör vermiş.
Yeniden öldün mü?
Evet. Abi M dört vermedi gitti ya. M dört yüz on altı.
Peki öldükten sonra yeniden atlıyorsun ya, arkadaşlar yenileniyor mu?
Hayır.
Yoksa aynı mı?
Hayır.
Drop'a atladım direkt.
Yok. Drop lootlanmış.
Tüh.
Ben lootladıydım da aynı.
Vektörler dedim. Kötü bakıyor için.
Hadi gitti ya. Öl abi ya. Abi öl ya. Allah Allah. Diyorlar da.
O çok iyi.
Arkadaşlar on bin aboneden sonra yüzümü göstereceğim.
<laughs> Oha dayı.
Haberiniz olsun. Niye abi yüzünü göstermiyorsun? on bin aboneden sonra göreceksin.
Ben kaçta göstereceğim biliyor musun?
İşte.
Ben yüz bin, yok yüz bin bayağı yok. Sen kaçta göstereceksin? Ben senin iki katını.
Ben belki bir abone de bile gösteririm. bin abone.
Tamam o zaman ben iki, ben yirmi bin.
Aslında şu evin çatısına gidebilirsek şu oradan sıkmam daha iyi olur. Helal be.
Direkt al.
Uzi vermiş ya. Atla aşağı.
Direkt yanına gittim.
Arkadaşlar ölebilirim. Hemen şuradan bir ayar yapacağım. Nerede o? Evet. Devam edebilirim. Evet, birinde A V M var. Hmm. Şöyle gidelim. Evet, drop varmış. Drop'u burada sıklarla olabilir.
Nerede? Nerede ki bu? Bak gördüm arkadaşlar. Öldü. Şöyle. Hadi gitti, ölmedi be. İnşallah üstüne gitmiştir. Bu da gitti gelmiş. Şöyle sessizce. Dedim, İnşallah görmemişlerdir. Kalk kalk gidelim gidelim. Lan gelme be, yapma be. Pusu kurmuş be. Allah inşallah arkadaşlarımdır ya. Gel üç numara. Ay.
Eğlence parkında öldükten sonra ya, mesela oyun bitti ya.
Evet.
Oyun nasıl bitiyor?
Nasıl mı? Donuyor önce.
Ha.
Ya bitmiş oluyor işte.
Şey diyorum. Yok onu demiyorum.
Yani nasıl yani?
Ya. Kaybettin ya.
Evet.
Eksi alıyorum.
Yok.
Güzel.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.